3098'deyiz. Haddesena Musa bin İsmail. Bize Musa bin İsmail anlattı. Haddesena Hemmamun. Bize Hemmam anlattı. An Mansur'in, o da Mansur'dan. An Salim ibn Ebil Ca'di, o da Salim bin Ebil Ca'd'dan. An Kureyb'in, o da Kureyb'den. An İbni Abbas'in radıyallahu anhuma, o da İbni Abbas'tan. Allah Azze ve Celle her ikisinden razı olsun. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kâle, buyurdu ki, ema inne ahadakum, sizin biriniz, İzâ etâ ehlehu, ailesine vardığında, yani yaklaştığında, cinsel maksat ile olduğu anlaşılıyor. Ve kâle, eğer derse ki, Bismillahi, Allah'ın ismiyle, Allahümme cennibneşşeytane, Allah'ım şeytanı bizden uzak tut. Ve cennibişşeytane ma razaktena, ve bize rızıklandıracağını da, yani çocuk düşüncesiyle, şeytanı ondan da uzak tut şeklinde niyet alırsa, ki bu bir ifade, bir niyet beyanı, فَرُزِقَا وَلَدًا لَمْ يُضَرَّهُ الشَّيْطَانُ. Allah Azze ve Celle onlara velet, yani çocuk ihsan ederse, umulur ki o çocuk yani şeytana karşı korunaklı olur. Bu neyi hatırlatıyor? Hazreti Hanne'nin, İmran'ın kadını yani, Hazreti Meryem için yaptığı duayı, inni u'izuha bika ve zürriyetaha mineşşeytanirracim. Ben onu da, yani Hazreti Meryem'i ve hatta zürriyetini de demiş. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyorum, sığındırıyorum veya. Dolayısıyla bu kulun bir girişimi, dua ve niyaz girişimi Allah Azze ve Celle'nin kabul etmesi umulur. Cenab-ı Hak kabul ederse sonuçlanır. Kabul edilmeyen etmezse de duanın ecrine ve sevabına kul nail olur. Ama her halükarda Cenab-ı Hakk'ın ismiyle dönen bir sistemin, Allah'ın kudretiyle yaratılmış ve onun ismiyle her an işleyen bir sistemin içerisindeyiz. Bu sistemin herhangi bir sürecini yaşadığımızda, ki bu cinsellik de ondan bir tanesi, yani gidip şeytanın kurduğu bir düzene adapte olmuyoruz. Oradaki sistemi de işleyişi de bütün boyutlarıyla, Yaratan Allah Azze ve Celle, gerek çocuk boyutuyla gerek zevk tat boyutuyla. O bakımdan yine Allah'ın ismiyle ve onun bir nimeti olaraktan kulun farkındalığı açık, bilinci açık bir biçimde yaşamasıyla gaflet üzere Cenab-ı Hak'tan uzak yaşaması farklı olur. Ve şeytanı daha açık hale gelir. Çünkü şeytan boşluk bulduğu her yerden sızmaya çalışır. Allah Azze ve Celle de boşluk bırakmayın, beni daha fazla anın diyor. وَاذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِيتَ. Unuttukça an diyor yani. Hayatta bu kadar sıkça emredildiğimiz başka bir şey yok. وَاذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِيتَ. Unuttukça an diyor Cenab-ı Hak. اِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا. Gündüz bile böyle işten işe çok işlerin var ama Allah'ı anmayı unutma. Yani arabanın tekerini değiştiriyorsun. Olsun, Cenab-ı Hakk'ı anabilirsin. Yemek yapıyorsun, Cenab-ı Hakk'ı anabilirsin. Duvar örüyorsun, Cenab-ı Hakk'ı anabilirsin. Arabanın yağını değiştiriyorsun, Cenab-ı Hakk'ı anabilirsin. Çatıyı, deliklerini arıyorsun. Bir yandan yine Cenab-ı Hakk'ı anmayı sürdürebilirsin. Diğer işte birliktesin, Cenab-ı Hakk'ı anabilirsin. Çünkü ayet-i kerimede ne dedi? وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ. Ve onlara ortak olmaya çalış. Mallarına ortak ol. Çocuklarına ortak ol. Ne demek çocuklarına ortak olması şeytanın? وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ. Baktı adam Cenab-ı Hak'tan uzak yaşıyor. Cenab-ı Hak'la hiç irtibatı yok. Onun işlerine giriyor. Onunla beraber o yaptığı işlerde ona eşlik ediyor. Yani adam eşiyle birliktelik yaşıyor. Şeytan aralıktan kendisine de bir boşluk bulabiliyor. Yakınlaşıyor yani. Olaya katılıyor gibi düşünün. O yüzden Allahümme cennibne şeytan. Aman ya Rabbi şeytanı bizden uzak tut deyip kırmızı bir hat açıyorsunuz. Telefonda oluyor yani korunaklı. Burada da korunaklı bir alan açıyorsunuz ve setreden bir hicap gibi mesela. Hani Cenab-ı Hak dedi ya وَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. Setreden bir hicap. Tıpkı onun gibi. Çünkü Kur'an'ı okurken de şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Dolayısıyla böyle bir setredici hicap oluşur ve orada korunaklı bir birliktelik yaşanabilir. Yoksa ortak olur şeytan.